Herkese merhaba, ben Ali Akman. Arkadaşlar biz deterjan üretiyoruz. Ee, uzun zamandır bu işi yapıyoruz. Haliyle işin içinde olduğumuz için birçok detaya e, Ar-Ge yaptığımız için hakim sayılıyoruz. E, şu anda piyasada şöyle bir garip bir durum var. Organik, yüzde yüz doğal, insan sağlığına zararsız vesaire etiketlerle deterjanlar görüyorum ben. İşte zemin temizleme deterjanları var, çamaşır yıkama deterjanları var, bulaşık yıkama deterjanları var vesaire. Burada şöyle bir mesele var. Çok önemli, çok dikkat edilmesi gereken bir mesele var. Aynı laboratuvarlardaki bakteri miktarı belirli bir bakterinin altında olduğunda, belirli bir seviyenin altında olduğunda nasıl o laboratuvar steril kabul ediliyorsa, mutfaklarda denetim yapılırken belediyeler tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından belirli bir bakteri miktarının altındaysa mutfaklar steril kabul ediliyorsa, yemekler aynı şekilde steril kabul ediliyorsa deterjanların üzerine natürel yazabilmek için, yani doğal yazabilmek için, aynı şekilde insan sağlığına zararsızdır yazabilmek için belirli bir zarar miktarının altında olması lazım. Yani yüzde yüz zararsız, yüzde yüz doğal diye bir deterjan yok. Ve zaten olamaz, olmasına lüzum da yok. İşte yüzlerce senedir, bin yılın üzerinde araştırmalara göre üretilen bir Arap sabunu denilen bir sabun var. Arap sabunun işi aslında nasıl üretiliyor? Evdeki atık yağınızı süzüyorsunuz. Kızartmadan kalan yağ, yemekten kalan yağ neyse bunu süzüyorsunuz. Bunu ısıttıktan sonra işte işlem adımları farklı meseleler var. Kostikle karıştırıyorsunuz, oluyor size bir Arap sabunu isminde bir sabun. Bu sabunla saçınızı yıkarsınız, dişlerinizi yıkarsınız, çamaşırınızı, bulaşığınızı yıkarsınız, sulandırırsınız, camlarınızı yıkarsınız. Artık günümüzde otomobilinizi yıkarsınız, arabanızın lastiğini parlatırsınız. Binlerce kombinasyonda kullanılabilecek bir deterjan türü. Burada bu sabunun dışında Türkiye'de işte benim bildiğim birkaç sabundan bir tanesi bıttım sabunu var. Doğu Anadolu'da üretiliyor. Bu bıttım sabunu da aynı şekilde bıttım otu, kostik ve yine yağlardan üretiliyor. Şimdi burada yağ doğal olarak dünyada var mı? Hayır, yok. Nasıl elde ediyoruz bunu? İşte çeşitli yağ, ne? Zeytinyağı diyelim. Zeytini sıkıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Yağını çıkartıyoruz. Veyahut işte bir esansa ihtiyacımız var. Aynı şekilde bu uçucu yağlarda çiçekleri eziyoruz, sıkıyoruz. Bunların yağlarını alıyoruz.
Şimdi bazı arkadaşların kabul etmediği bir durum var. Diyor ki bu ürün yüzde yüz doğada olursa e, ben bunu doğal kabul ederim. Hayır, bazı işlemlerden geçtikten sonra elde edilirse bunu doğal kabul etmem diyenler var. E, o zaman yağ kullanmamanız lazım en basitinden. Aynı şey deterjanlar için de geçerli. Yani kimya bir gerçek, e, kimyasal reaksiyonlar da gerçek. Haliyle bazı deterjanların ekonomik olarak üretilebilmesi için illaki ve illaki bazı kimyasal reaksiyonlardan geçmesi lazım. Kelimelerin doğru kullanılması lazım. Şöyle, deterjan satıyor arkadaş, diyor ki bu ürün kimyasal içermez. Nasıl kimyasal içermeden deterjan olacak? Allah aşkına birisi çıksın bir video yapsın. Ya ben de bir göreyim. Bir tanesi çıkmış diyor ki işte yüzde yüz doğal sabun yapıyoruz. Tamam, çok güzel. E, işte tuz ekliyoruz şunu. Ya hani kimyasal, tuz kimyasal değil mi şimdi? E değilmiş, temiz kimyasalmış, doğal bir ürünmüş. E, bir gariplik var. Şimdi tuz deterjanın içine girene kadar tuzdu. Girdikten sonra reaksiyonla beraber artık farklı bir madde oldu. Hepsi birleşti, bir deterjan oldu. Hepsi birleşti, bir sabun oldu. E şimdi o zaman bunun içinde şimdi tuz var mı yok mu? Var. Ama reaksiyona girdi, değişti. Şimdi var mı yok mu? Farklı bir ürüne dönüştü. E, dolayısıyla aynı işte sirke ve şarap meselesi gibi belirli bir süre bekletince sirke alırsınız, üzüm suyunu. Belirli bir süre bekletince biraz daha fazla şarap alırsınız. Yani kimyasal reaksiyondan sonra bir sonuç elde edersiniz. Yani ez cümle, burada herhangi bir deterjanın yüzde yüz insan sağlığına zararsızdır denilmesi benim fikrimce yalan. Çünkü burada piyasada şimdi satılıyor. Biz işte zemin temizleme deterjanı üretiyoruz. Ee, burada diyorlar ki içinde zararlı kimyasal var mı? Bütün kimyasallar zararlı. Hepsi zararlı. Ne alırsanız alın, nereden alırsanız alın zararlı. Diş macununuz var. Dişlerinizi fırçalıyorsunuz. İşte teninize bana göre en yakın noktayı temizliyorsunuz. Ee, bu da zararlı. Ne yaparsanız zararlı, yerseniz zararlı bu. Veya günde kırk kere dişlerinizi fırçalarsanız zararlı. Aynı şekilde bulaşık deterjanları var. Ya bulaşık deterjanı içmiyorsun ki sen, yemiyorsun ki. Zaten eser miktarda yüz litre suyun içinde eritip e, yağları almak için kullanıyorsun. Bu yağ alıcılar ne yapıyor? Oradaki kirin etrafını mikroskopik seviyede kaplıyor. Suyla beraber alıyor gidiyor. Sonrasında e, suyun içinde, akarsularda vesairede çözülüyor.
Akarsulara, işte toprağa vesaireye zararlı deterjanlar derseniz evet ben de katılıyorum. Orada da ölçüm, benim şahsi ölçüm nedir? Ürünün ambalajına bakıyorum. İçeriği için tabii ki analizler yapılır ama ambalajına bakıyorum. Etiketi sudan etkilenmeyen opak etiket, yani plastik. Şişesi orijinal ham maddeden üretilmiş bir şişe. Yani geri dönüştürülmüş madde kullanılmadan üretilmiş bir şişe. Ve sadece ambalajını böyle yapan bir şirketin içine koyduğu deterjan doğaya saygılı mı üretilmiş? Pek inandırıcı gelmiyor. Yani burada ne kabul edilebilir benim adıma? İşte cam bir kavanozun içinde teneke bir kapakla, kağıttan üretilmiş bir etiketle, ki yine zararlı olacak, e, üretilmiş bir ürün bana daha mantıklı gelebilir ama yine analiz yapmak lazım. E, bu meseleyle herhalde ilgili e, bir yirmi gün konuşulabilir ama sadece benim e, naçizane tavsiyem e, pek fazla işte organik üründür, e, şöyledir böyledir diye satılan ürünlere piyasanın üç katı dört katı para ödeyip satın almanızın size faydası yok. Çok fazla takıntınız varsa karayollarından uzakta, tarım yapılan arazilerden de uzakta olan toprakları alın, eve gidin bulaşıklarınızı onunla yıkayın. Çok basit. Çamaşırlarınızı kirli bir toprakla gayet tabii bir şekilde yıkayıp lekelerini çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde işte el sabunu yapmak istiyorsunuz. Yine dediğim şekilde el sabunu olarak da aynı ürünü kullanabilirsiniz. Ne kadar sonuç alırsınız? Bu alıştığınız gibi sonuç alamazsınız. Alıştığınız sonuç kimyasal dediğiniz ürünler. İstediğiniz şey ise benim size tarif ettiğim şey. Evle ilgili zeminde çok takıntım var, şu var, bu var. Kireçsiz düzgün bir su bulursunuz. Evinizi onunla silersiniz. Bakın size yüzde yüz doğal hem de üstüne muhtemelen <laughs> ücretsiz olarak elde edeceğiniz bir temizlik ürünü olmuş olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.